Bak. Pingim düzeldi. Şimdi iki tane adamla teke tek kalayım. Kesin şimdi artar.
Kan çıkacak kan.
En son modemi var ya alacağım böyle.
Modemle haşir neşir. Geliyorum.
Ben geliyorum değil adam
Fark etmediler ama biraz yukarı çık.
bitti, blok bitti. Ne önüm oğlum, sen ne diyorsun?
Drop vardı sende.
Ne değil, sende varmış.
Geliyor. Gelemiyor. Geliyor.
Al geldi. Alırsın.
Aa oğlum ya. <laughs> Ben vursam o kadar o adam yerine, ben orada olsam sekmez biliyor musun? Adam intihar etti ya.
Neredesin?
Adama gidiyorum rakibe. Üste pusup bekleyeceğim. Bunlar bize giderken ben hop arkadan çat patlatacağım.
Ya bu yollar niye bu kadar?
Lan nasıl öldüm ben? Nasıl öldüm ya? Allah'ım base'te de hiçbir şey birikmiyor. Oh be, son oyunda demir set.
Bunları kırar mı?
Ya aslında kırarız ya beraber şey yaparsak.
Kıramam. Ben seni bekliyorum.
Biraz basit base. Bekle.
İşte geldim dostum. Güzel.
Lan niye atladın ki hemen? Aga şunu da kes. Mal mal yoluyorum ben onu. Heh. Ben patlatacağım. Patlattım, basitti. Adamsın Emin.
Yalnız var ya onda 10 taktik yaptım. Mükemmeldi.
Easy. Aa sarıdan tek kişi kalmış. Nice.
Belki onu da alırdım mı canım lazım.
Oğlum niye gidiyoruz ki? Gel direkt şeye gidelim. Elmasa gidelim. Yan base'e gitmiyor oğlum. Baksana bu nasıl bir build.
Adam geliyor oğlum, nasıl?
Bridge fight pardon. Ha adam duruyor değil mi pardon.
Adam
Aşağı düştü. Boş ver.
uçtu. Hani adam hala duruyor.
Ha oğlum. Nerede duruyor oğlum? Sende nasıl bir lag var? Burada ya adam.
Ha pardon. Duruyor dedim, ben oyunda dedim. Easy man <laughs> öyle çalar ha.
Hayır. Ben bir altı yaramıyormuşum gibi hissediyorum. <laughs> Aga mavi bize gidiyor lan.
Hmm.
Mavi bize gidiyor. Mavi bize gidiyor.
Mavi değil mor lan.
Mor değil mor mor.
Kanka boş ver. Boş ver boş ver, kırıldık. Hiç değmez.
Yavşaklar. Ben de mora giderim.
Gele gele gel. Nerede mor?
Git git. Mor ta şurada ya. Sen beni izle.
Gel gel. Aha bunda var ya acayip şey var.
Kaçmasından belli zaten.
Lan 3 canı var. 3 bir vuruş canı var. Heh. Emin çaldı.
Gel 16 tane.
<laughs>
Gel çabuk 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 çabuk.
Tam boş base'e gidelim.
Kanka boş yok. Nereye gideceğiz?
Hadi oğlum. <laughs>
<laughs> Nereye gideceğiz?
Gel gel şeye gidelim. Aa gel midi bir kere daha al. Midi oldu. Tamam. Bayağı bir zümrüt var oğlum. Ne yapacağız bu kadar zümrütü?
Gel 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 mavi gidelim. Mavi gidelim.
Tamam geliyorum geliyorum, arkandayım. Emin patlayacağız bak.
Lan.
Adam peşimizdeymiş.
Allah'tan erken attı da bari.
He abi.
Dur ha.
Oğlum sen var ya adamsın, çıkart Emin.
Oy.
Bir de bana da zümrüt verirsen çok hoşnut olurum.
Al lan 4 tane sana 3 tane bana, ben İngilizcem falan.
Adamsın. Lan set olamıyor muydun?
Yo.
Nasıl oğlum, 16 tane gelmedi mi?
Yok 7 taneydi.
Ha ben 16 tane duydum lan. Keşke sen yapaydın zırhı.
Yok.
Hadi mora gidelim.
Yo. Dur geliyorum. Neredesin?
Buradayım lan, hadi mide gidiyorum. Seni bekliyorum. Lan oğlum buradayım burada.
Dur, ha. <laughs> Göremiyorum oğlum.
<laughs> Kamufle mi oldum?
Kör oldum. <laughs>
<laughs> Görmüyorum, kör oldum. Aa midde adam var.
Göremiyorum.
Mor var.
Lan şey
Ya oğlum morları patlatmamız lazım ya. Güçlendi götler.
az önce, az önce bir tanesi buradaydı.
Gel gel gel, mor bu tarafta gel. Boş ver, şu an hiç önemli değil. Oo mor var ya bayağı patlata patlata. Aa morun base'i de boş büyük ihtimal.
Gel gel. Burada gel.
Gel gel, mor bu tarafta lan. Mor base bu tarafta.
Aha ya oğlum.
Ha orası mı? Pardon lan. Aa ben malım. <laughs> Adamsın. Elmasın var mı?
Geri dönüyorum ben. Elmasım yok.
Teste.
Orada da yok. Lan yeşil geldi.
Tamamdır.
Ha ananı satayım ya.
Lan <laughs> yeşil geldi.
Korktum.
Ben ne basayım?
<laughs>
4 tane var, bekleteyim mi?
Beklet. Ya 12 tane biriktir. Koruma 4 ola ya da direkt sen 4 taneyle şey çılgın madenci aç. 2.
Ya boş. Kalsın. Biriksin. Gel şimdi bende imiz var. Morları tek tek öldürek. Kanka biri midde. Herobrine. Ben middekini kesmeye gidiyorum. Hadi bakalım ya Allah. Ha, biri daha inviz içmiş. Kanka biri daha inviz içmiş. Önünde.
Ananı satayım aldı beni.
Aha gel gel gel, gördüm. Gördüm. Gel gel.
Nerede?
Önünde, önümüzde.
Nerede lan? Dur bekle, bende invis jump var. Orada.
Çok belli ediyorum bu arada ya. İsmini duydu. Şeyini, nickini. Üstten zıpla vuracak.
Ya çok tamam. Aha bak şimdi taktiği izle. Yeah boy.
Ez best taktik ya. Ben bu taktiğin üstüne bir şey tanımam.
<laughs> Mükemmeldi. Oğlum Allah Allah, bugün şanslı günümüzde miyiz yoksa biz mi çok iyiyiz? Ne oluyor?
Ne bileyim üst üste binler falan.
Allah Allah. Oha, kırmızı takıma bak. <laughs> Biz bunları alırsak daha bir şey demiyorum.
Biz bu kırmızıyı alalım, ben daha bir şey bilmiyorum. Bunlar alırsa zaten direkt bir şey yapalım böyle. Oyun Fatih falan.
Harbiden. Oğlum biz niye sürekli yeşil oluyoruz? Bu ne ya?
Kafam karıştı. AKP'ye bastı. Ya ben bunu okumamış sayıyorum. Ben şu anki yazılan yazıdan hiçbir alakam yoktur.
Evet.
Aşağıda yazılan, şu chatte yazılan yazılan.
Aha bak. Kırmızıya bak anasını satayım nasıl oynuyor.
Bize mi geliyor?
Bize gelmiyorlar da çok iyi oynuyorlar. Bize gelirlerse ki gelecekler büyük ihtimal.
Gelirler.
Mavi. Hemen bizim sarıyı halletmemiz lazım.
Aga.
Bak mavi pat.
Aga boş ver mavi, sarıyı, kırmızıyı. <laughs> Base'te kal. Adamlar bize gelecek. <clears throat> Kalıbımı basarım oraya.
Sarı da gel. Sarı geldi.
Gelsin.
Bak <laughs> geliyorlar. Ya çözmüşüz biz bu oyunu ya.
<clears throat>
Evet. İki takım mı? Oh my god. Oh my god.
Ya üstteki elma yedi. Aga vuramıyorum ki heriflere. Baba baba.
Ananı sattığımız sarısı.
Baba baba yaralandı yavşak ya. Allah'ım ya.
Abi bu ne ya?
Tamam boş ver, bu el olmamış gibi.
Allah Allah, böyle saçmalık mı olur?
Bizi ortaya aldılar çat çat.
<laughs> Abi
Serdar kurban olayım.
yavşak sarı da gelmiş orada. Bekliyor ki. Beleş yatağı da kırdı.
Ama sarı iyi taktik yaptı. Oğlum ağzımızı açtık, nazar değdi. İlk eli kaybettik. Dedikten sonra. <clears throat> Dedik yani ne kadar iyi oynuyoruz falan diye. Nazar değdi.
Instagram hesabımı paylaşacağım. Takip etsin.
Tabii efendim.
Takip edin.
Hocam adamlar gelecek ama.
Hı hı. Abi atmayın ya bu.
Çok geç. Geliyor mavi, geliyor mavi.
Ya gelsin ya. Bir kere de biz hesabını Allah Allah.
Düştü mavi.
Hep. Aha. Selamun aleyküm adım ateşi.
Lan ne alakası var?
Oy. <laughs> Helal lan.
<laughs> Ne alakası var?
<laughs> Çok, ne bileyim aklıma geldi.
İkisini de düşürdüm.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah eyvallah. Fark ettim kanka. Ya bu chest'ten niye şeye bu kadar uzak anlamıyorum ya.
Ya he ya. Ya <laughs> niye abi, niye? Sebep ne? Koy şeyin yanına. Marketin yanına. Geldiler.
Keşke maviler.
Geldi yavşak.
Aha.
Oğlum bir adam kaldı, ona da kırılacağız. Ne yapıyorsun abi? Emin sen bence git, beni duyuyorsan modeme reset at gel ya.
<laughs> Televizyon, tüplü televizyon mu bu? Kafasına vurayım bir de arkasına.
Onda bu arada zümrüt var.
Var hem de hayvan gibi zümrüt var. Düştü. Düştü, tamam aldım. Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Niye kaçtı lan bu?
<laughs> Zor. Aa sarı sarı sarı.
<laughs>
Salak mı lan bu? Oğlum. Aa lan aşağı düşürdü sandım.
Aha.
Aşağı düşürdü sandım.
Ben de lan yemin ederim ben de aha gittik dedim herhalde.
Aa, bak. Lan hadi lan hadi lan.
Bu
Aa ananı satayım ya, kaçtı. Dur ben etraftakileri toplayayım dur. Boş ver. Onda da zümrüt vardır büyük ihtimal. Bende 10 tane şey var, elmas var.
4 tane de bende var.
B'se dönek ya, kılıç elmas basak. Kılıç elmas basak aynen.
Kılıç elmas kanka.
Evet, kılıç diyeceğime kılıç elmas dedim.
Kılıç elmas.
Bravo. Atsana zümrütleri. Zümrütleri. <laughs> Aynen.
Zümrüt al bir tane. Bir tane bir tane.
Lan yok lan yok. Elmas diyecektim, zümrütleri yanlış.
Oğlum elmas atıyorum diyor ki zümrütleri.
Ya şeyim ben şu an ya.
Zümrüt atıyorum diyor ki ya, yanlışlıkla. <laughs> İyi misin kanka sen?
Hiç iyi değilim. Psikolojik sorunlarım var. <laughs> Hadi geç.
Aha yine ortada biri.
Yine sarı. Yine tipik kaçıyor. Bu arada şey, o deminki yer boşluk olsaydı ikimiz de düştüydük bu arada.
Bak bir de F5 yazıyor.
<laughs>
Harbiden bu. Bayağı bokluğuna gitti.
Tamam aldın sen. Ya çaldı ya.
Bu ne lan?
<clears throat>
<laughs> Kardeşim ikimiz de vurduk. Oyun hangimize verirse işte.
Dayan.
Allah seni. Ben kaçıyorum. <laughs>
Baba baba çalmaya geliyor, çalmaya geliyor baba.
Geldim.
Oldu canım.
<laughs>
Aynen aynen. He aynen aynen. <laughs> Hemen çalmaya geliyor ya.
Ah be. <laughs> Yalnız orada harbiden ölüyordum ha. Dedim aha ben öldüm. Sonra sen geldin.
Geldim işte dostum.
Yüzün gülsün be.
Pembeye gidelim pembeye. Direkt çaprazda. <laughs> Ama benim deminki gibi gitmeyecek.
Tamam.
Deminler bayağı çapraza gittim. <laughs> Pembeye kırar.
Güçlenek.
Pembeye kırak gel gel kırarız. Şey düşmez.
Adamlar elmas set. Elmas set nasıl alacağız?
Olsun. Alırız.
Bence gel elmasları topla.
Bende invis jump var.
Of o zaman git dene lan. Yürü. Ben ortayı toplayacağım.
Ne oldu? Alo.
Kırdım kırdım. E, S, win. Kolaydı kek. Kırdım kaçıyorum. Adam ok atıyor.
Tamam.
Emin kurtar beni. <laughs> Göt korkum arkama bakamıyordum.
Tamam.
Baktım tamam gerek kalmadı.
Gel. Gel buraya. Bak 9 tane 9 tane zümrütüm, 18 tane de elmasım var.
Oy elmas set ol hemen.
Şimdi güçlü.
Sıra sende. Ok gel çekeceğim lan. Çok fazla şey almış olabilirim. Hadi turuncuya. Oğlum. Turuncu base nere? Oo tamam. Turuncu base burasıymış. Emin emin emin. Sen arkamda. Abo.
Ne oldu oğlum?
Sen beni arkamdan geldin sandım.
Kaç kişiler?
Arkamı hiç korumadım. Adam da arkamdan vurdu beni.
Şimdi solu ben turuncuya gideceğim.
Sen gidersin turuncu. Havada asılı kalma. Hileci.
E, e,
Emin sen drop'un tillanı yedin biliyor musun?
evet şu an ben hala duruyorum. <laughs> Ananın.
Attım oyundan.
Attı oyunda.